Şu elimde görmüş olduğunuz kitap Din Devlet İlişkileri ve Teokrasi ve Laisizm, Laiklik. Abdülaziz Hoca'nın bu konuda daha önceden yazmış olduğu bir kitap. Burada teokrasinin tanımı şöyle yapılıyor. Sayfa 74. Teokrasi, teos, tanrı ve kretein, hükmetme sözlerinden oluşan birleşik bir kelimedir. Hakimiyet tanrıya ya da tanrı idaresine dayanan yönetimler için kullanılır. Buna göre krala ve hükümete itaat tanrıya itaattir. Onlara karşı gelmek tanrıya karşı gelmektir. Çünkü kral, hükümetler ve valiler tanrı tarafından belirlenir ve onun tarafından göreve getirilirler. Bir de şeyden bakalım Vedat. Şinasi Hoca ne diyor? Kendisi dinler tarihçisi.
İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde kendisi dinler tarihi profesörü Şinasi Gündüz. Burada teokrasi maddesi, din ve inanç sözlüğü Şinasi Hoca'nın. Yunanca Tanrı tarafından yönetim. Asıl itibariyle teokrasi terimi Josephus tarafından Yahudilerin politik organizasyonunu ifade etmek için kullanıldı. Buna göre Yahve, Yahudilerin yüce yöneticisi olarak gösterilmekteydi. Öte yandan teokrasi geleneği Orta Çağ'da Batı Kilisesi'nin dünyevi iktidarı ele geçirdiği dönemlerde Hristiyanlığa da hakim oldu. Bu dönemde yanılmazlık iddiasındaki kilise ve papalık mutlak iktidarı ele geçirdi ve Tanrı adına topluma egemen oldu. İslam, şimdi burası çok önemli. Şinasi Hoca'nın tespiti bu. İslam'da ise teokratik anlayışa yer verilmez. Zira İslam'da Tanrı'nın yeryüzünde vekili olma veya Tanrı adına yönetim ya da egemenlik düşüncesi yoktur. Ancak yeryüzündeki yaşamın Allah'ın koymuş olduğu temel ilkeler çerçevesinde idame ettirilmesi prensibi vardır. Şimdi Şinasi Hoca burada diyor ki İslam'da teokrasi olmaz. Neden? Çünkü İslam'a göre yeryüzünde zaten Tanrı adına Tanrı'nın temsilcisi olabilecek bir varlık yoktur.
Evet.
Bakın şimdi bu Dinler Tarihi Profesörü İstanbul Üniversitesi'nde. Şimdi burada Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Diyanet Vakfı'nın yazmış olduğu meal. Bu da ilahiyat profesörleri tarafından yazılmış olan bir meal. İsteyenler kimler tarafından hazırlandığını heyetin bakabilir. Bakın burada Bakara suresinin 30. ayetinin dipnotunda biliyorsunuz burada Allahu Teala hatırla ki Rabbim melekler ben yeryüzünde bir halife yaratacağım dedi ayeti. 30. ayet Bakara suresinin. Bunun dipnotunda şöyle söylüyor. Halife, vekil ve temsilci demektir.
Allah yeryüzünde iradesini temsil etmek üzere insanı yaratmış. Orada ilahi hükümranlığı gerçekleştirme görevini ona vermiş. İlahi hükümranlık, teokrasi ve insan yeryüzünde Allah'ın vekili olarak Allah adına yeryüzünü yönetmesi için yaratılmıştır diyor.
Bir sonraki ayet oku Vedat.
Allah Adem'e bütün isimleri öğretti. Sonra onları meleklere arz edip eğer sözünüzde sadık iseniz şunların isimlerini bana bildirin dedi.
Şimdi buradan anlıyoruz ki Allahu Teala Hazreti Adem'i eğitti. Onu yeryüzünde kendi hükümranlığını, kendi iradesini yerine getirsin diye değil. Kendi koymuş olduğu kurallara göre hareket etsin diye yarattı. Bu bilgileri de ona verdi. Melekler ne diyorlar? Sen yeryüzünde kan dökecek, fesat çıkartacak bir varlık mı yaratıyorsun? Peki Adem ya da insanlar yeryüzünde Allah'ın iradesini temsil ediyorlarsa, Allah'ın istediğini yapıyorlarsa Allah mı fesat çıkartıyor? Allah yeryüzünde fesadın çıkmasını mı istiyor? Fesadı çıkartan mı daha zalimdir? Onu oraya koyan mı daha zalimdir? Ne duruma düşüyor Allah burada?
Evet. Zaten eğer melekler oradaki halife sözcüğünden burada Diyanet İşleri'nin iddia ettiği gibi vekil anladılarsa, yani Allah adına temsilci anladıysa melekler, arkasından sordukları soru kan dökecek bir varlık mı yaratıyorsun sorusu Allah'a ne demek? Sen zaten kan döküyorsun de senin gibi kan dökecek bir varlık mı yaratıyorsun demektir.
Evet.
Yani o fesatçılığı Allah'a aslında izafe etmektir.
Aynen öyle.
Çünkü eğer Allah'ın vekilini sen fesatçı diyorsan sen Allah'a fesatçı demiş oluyorsun.
Aynen. Eğer vekil de kendisini vekil tayin eden yerinde onun isteğini ve iradesini yapıyorsa o zaman bütün fesadın ve fitnenin sorumlusu Allah'tır.
He. Tabii ki zaten ama buradaki halife kelimesinin Diyanet'in anladığı gibi, ki bu aslında bütün geleneksel yapının anladığı anlayıştır. Diyanet'in anladığı gibi kesinlikle vekil anlamına, temsilci anlamına gelmiyor. Şinasi Hoca'nın da çok güzel bir şekilde söylediği gibi İslam'da kesinlikle Allah'ın temsilcisi yeryüzünde Allah'ın vekili tarzı bir varlık yoktur. Bu ne insan ne başka bir varlıktır. Allah zaten lehu mulkus semavati vel ard. Göklerin ve yerin hükümranlığı zaten Allah'ındır. Göklerin ve yerin yönetimi zaten Allah'ın elinde. Allah'ın yeryüzünde bir vekile ihtiyacı yok ki.
Evet.
Allah yeryüzünü bırakıp gitse, ben yeryüzüne artık bakmıyorum dese tamam, yerine bir vekil tayin eder. Der ki ben gidiyorum, sen benim adıma yönet. Allah zaten şu an iş başında.
Ki ya Müzzemmil suresinde olacak ya Müddessir suresinde sen onların üzerine vekil değilsin diyor Allah. Sen vekil değilsin diyor. Peygamber Efendimiz'e diyor bunu.
Ve yine İsra suresinde şey diyor. Biz Musa'ya Tevrat'ı verdik ki benden başkasını vekil edinmeyin diye onlara söyleyelim diye.
Yani bak burada vekil, Allah'ın vekili, Allah'ın halifesi, Allah'ın temsilcisini kabul etmememizin asıl nedeni şu. Kendisini Allah'ın vekili, Allah'ın halifesi, Allah'ın şusu, Allah'ın busu diye tanıtanlar yapmış oldukları icraatları meşrulaştırmak için biz Allah adına hareket ediyoruz diyorlar.
Tabii.
İşte bu da teokrasi olmuş oluyor.
Şimdi Diyanet'in bu anlayışıyla hareket edersen, şimdi Bu birçok İslam ülkesinde dağıtılıyor bu meal. Şimdi adam okuyacak Diyanet'in bu mealini, dipnotunu da görecek. O zaman IŞİD doğru yapıyor. Çünkü onlar da bu temel üzerinde hareket ediyorlar.
Bütün zalimler doğru yapıyor diyecek.
Tabii ya, siz o zaman bu sapmışlığın, fesadın önünü nasıl alacaksınız?
Nasıl alacaksın? Karl Marx'ın dediği gibi din afyondur diyerek alacaksın.
Din afyondur olacak.
Böyle olur.
İnsanlar ne olacak? Ateizme sürüklenecek.
Aynen. Bu sefer insanlar din adına yapılan yanlışları değil de dinin kendisine hedef alacaklar. Adam ne diyor mesela? Din adamı niye var? Din var diye var. O zaman din olmasaydı bu kadar problem de olmayacaktı. Halbuki din insanın hayatını bizzat rahatlatmak için gelmiştir. Ama din, din adamlarının elinde suç aletine, işkence aletine dönüşünce bu sefer ne oldu? Dinin kendisi hak etmediği bir ithamla mağdur hale geldi. Hak etmediği bir ithamla karşı karşıya kaldı. Bu yüzden İslam dininde teokrasi yoktur. Tanrı adına yönetmek diye bir şey yoktur. Allah yönetim prensiplerini, ülke yönetimi olur, işte ne bileyim haramlar, helaller falan prensiplerini koyar. İnsanlar da Allah adına değil, kendi adlarını yönetirler. Oluşabilecek düzensizliklerden Allah değil, kişinin kendisi sorumlu olur. Yani yapayım yapayım da Allah'ın üzerine atayım, böyle bir saçmalık olmaz. Mesela bak, Emeviler zamanında çok detaylı bir konu. Tarih kitaplarına inip bunları kurcalamak lazım. Mesela binalarda görürüz. Mülk Allah'ındır. Öyle yazar. İşte mülkün sahibi Allah'tır. Problem var mı burada? Problem yok. Mülkün sahibi Allah'tır. Ama bu siyasi bir söylemdir. Altını bir deşeliyorsun, başka bir şey çıkıyor. Bunu zalim halifeler mülk Allah'ındır diye kullanıyorlar ve sonra da lafı şuraya getiriyorlar. Mülk Allah'ınsa bizi sizin başınıza takdir eden de Allah'tır. O zaman adaletsiz gelir dağılımından şikayet etmeyin. Mülk Allah'ındır. Allah istediğine verir, istediğinden alır. Biz de onun yeryüzündeki varisleri, temsilcisi, görevlisi, Allah'ın vergi memuru, Allah'ın halifesi olduğumuz için Allah'ın taksimini yerine getiriyoruz. Niye şikayet ediyorsunuz? Mülk Allah'ın değil mi? Buraya getirdik. Şeytani bir amaca kullanıyorlar. Bu yüzden Kur'an-ı Kerim'de teokrasinin reddedilmesi, özellikle din adamı sınıfının eleştirisi, yani boşuna değil. Bunlar önemli. İnsanlık için çok önemli. Allah'ın halifesi kavramını kullanmak iki açıdan çok tehlikelidir. Birincisi teokrasiyi doğurur. Allah'ın halifesiysem Allah'a çalışıyorum, Allah'ın işlerini yapıyorum kardeşim, bana karışmayın. Bunu doğurur. Bu seferden olur, dinci soygun alır başını gider. Allah rızası için yanmayan kefen satanlar, bilmem ne kıl, tüy, yün, dinin kılından, tüyünden, etinden, suyundan yararlanan. İşte dinci bu. Dinci nedir? Dini sonuna kadar sömürendir. Bu dinci tayfası dine ne katabilirim diye değil, dinden ne kazanabilirim kafasıyla hareket ederler. Allah'ın halifesi dediğin zaman insana teokrasinin önünü açmış olursun. İkinci tehlike de vahdet-i vücudun önünü açmış olursun. Çünkü Allah gibi yönetmekle kalmıyor, o da bizzat Allah'ın kendisine dönüşüyor bir müddet sonra. İşte En müttakiler Allah'ın en iyi halifeleridir. En müttaki kimdir? Muhammed'dir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed kimdir? Muhammed eşittir Allah. Oraya dönüşüyor bu sefer.
Evet.
Biz biliyoruz bunun nereye gittiğini.
Yani Muhammed eşittir Allah'ın videoları falan var ama bu son dönemde gelen şeyler. Bir de bundan binlerce, yani yüzlerce yıl öncesine gidin, İnsan-ı Kamil kitabına bakın, şeyin yazmış oldu Abdülkerim Cili'nin, Muhammed Allah'tır diyor.
Evet. Aman yarabbim, böyle bir kitap ki o. Böyle müşrik ilmi hali.
Ha, Muhammed'in bir ismi de Allah'tır diyor mesela orada.
Müşrik olmak isteyen o kitap okusun. Çok enteresan şeyler. Çok, bunlar şirk kalıntıları yani.
Ve adamlar bunlara bir de Kur'an'dan delil getiriyor. Yani şirke Kur'an'dan delil getirme diye bir furya çıkmış yani İslam tarihinde.
Vedat, eskiden müşrikler Allah'a ortak koşarlardı. Bu müşrikler de Allah'ı kendilerine ortak kabul etmiyorlar. Yani şirk de kılık değiştirdi. Öyle bir hal aldı ki şeytanın bile kontrolden çıktı. O bile bu kadarını herhalde tahmin etmiyordur yani.